Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, miladi yılbaşının yaklaşması nedeniyle sohbet ehli olan kişiler, din adına sohbet eden kişiler, gerek televizyon kanalları aracılığı ile gerekse sosyal medyadan internet yolu ile YouTube aracılığı ile yılbaşının tehlikesinden, afetlerinden bahsediyorlar. Öylesine bir karmaşa içinde bahsediyorlar ki, yılbaşı günü hiç kimse parti düzenleyemez. Tamam? Ancak zaten içki ve alkol donatılmış sistemdeki bir parti düzenlenmesi yalnız yılbaşı günü değil, diğer günlerde de haramdır. Yani bir mümin alkollü olan, dinen haram sayılan içkilerin tüketildiği, içildiği masada bulunamaz, o toplantı içinde yine bulunamaz. Çünkü Allah Teala içki tüketimini yalnız yılbaşına mahsus haram kılmamıştır. Günün bütün her zamanında 365 gün 6 saat alkollü içkilerin tüketimi mümin için haramdır, yasaktır. Kardeşlerim, hiçbir mümin yılbaşında Noel yortusu ile bütünleşerek hareket edemez. Yılbaşı bir takvim döneminin bitip yeni bir yılın başlangıcını bildiren bir andır. Müminler için Hicri yılbaşı dediğimiz sistem dini literatürde geçerlidir. Çünkü müminlerin dini günleri, dini değerleri Hicri yılbaşına göre ve Hicri takvime göre ayarlanmıştır. Ancak şu anda miladi takvim İslam ülkeleri de dahil olmak üzere bütün dünya devletlerinde geçerli bir takvimdir. Biz şu anda evrensel bir dünyada bütün milletler iç içe yaşıyoruz. Bütün devletlerin ekonomileri de takvimlere ve günlere göre ayarlanıyor. Birbirlerinden alışverişleri de yine miladi takvime göre ayarlanıyor.
Burada heyecana gerek yoktur. Açık, şeffaf ve net anlatımla konuşacağız. Öyle efendim duygusallığa da gerek yoktur. Hepimiz biliyoruz ki Hicri yılbaşı peygamber, yani Hicri takvim Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan sonra ortaya konmuştur. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yıllar üzerine, Hicri takvim üzerine hiçbir hadisi yoktur. Bizler bütün dini hayatiyetimizi Hicri takvime göre yaparız. Ne iyi ki ortaya koymuştur. Bu teklifi ortaya atan da Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'dir. Ancak devletlerin ve insani yaşamda var olan miladi takvimi hiç kimse yadsıyamaz, yok sayamaz. Bütün devletlerin ticari ilişkileri, şirketlerin ticari ilişkileri miladi takvimle yapılmaktadır. Dolayısıyla biz efendim miladi yeni yıl gelmiş, bunu bir küfrani değer gibi görmemiz abartılı yanlıştır. Yani miladi yılbaşını, miladi günleri biz küfrani bir değer gibi görmemiz abartılı bir yanlıştır. Miladi ve hicri yılbaşı arasında, günler arasında ne Kur'an'da ne de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde tek bir kelime yoktur. Bir mümin nasıl ki diğer günlerde alkollü yani alkol tüketimi olan bir masaya parti düzenleyerek oturamazsa, bir toplumda bulunamazsa, yılbaşı günü de aynı şekilde haramdır. Zaten o sofra haramdır. Veyahut da sokaklarda yapılan nümayişler, sokaklarda verilen partiler, bunlar ne zaman olursa olsun İslam aleminin bağrına atılan bir tehlikeli közdür, tehlikeli bir bıçaktır. Her zaman yanlıştır, başka zaman yanlış olmayan yılbaşı günü yanlıştır demek yanlıştır. Demek ki bir mümin ne zaman olursa olsun hiçbir alkollü masada, ortamda bulunamaz. Nasıl diğer günlerde bulunamıyorsa yılbaşında da bulunamaz.
Kardeşlerim, yılbaşını Hristiyanların Noel yortusuna benzetmek, Noel yortusu adı altında yılbaşında bir tavır sergilemek haramdır. Niçin? Çünkü bir Hristiyanın tavrıdır o. Dolayısıyla Hristiyanın tavrı olan bir duyguyu hiçbir mümin sergileyemez, ortaya koyamaz, değer veremez. Üçüncü olarak da kardeşlerim, hiçbir mümin evine, evinin bahçesine, çarşısına, sokağına Noel ağacı dikemez. Noel yortusunu kutlamak için Noel ağacı dikemez. Hiçbir mümin evine çam dikemez. Noel ağacı evinde süsleyemez. Hiçbir mümin evinin bir köşesini bir kutsal inanca bağlayamaz, İslam dini hariç. İslam dininin kutsal değeri namazdır. O da evin her yerinde kılınır, kılabilir. Ancak Budistler gibi, Hinduistler gibi, Brahmanistler gibi, efendim veyahut da Zerdüştler gibi veyahut da Hristiyanlar gibi ister yılbaşı olsun, ister diğer zamanlarda olsun, evinin bir köşesini o inanç birimlerine benzemek için bir şekle, bir tavra sokamaz. Bu haramdır. Kardeşlerim, yılbaşının en tehlikeli anlarından, şeylerinden biri de nedir? Çam ağacı katliamıdır. Henüz körpe yeni fidanlar, topraktan yeni çıkmış, yeni sürgün olmuş milyonlarca çam ağacı bir günlük iddia için ormanlardan koparılıyor, evlere, evlerin bahçelerine, sokaklara dikiliyor. Bunu Hristiyanlar yapıyorsa o da büyük tehlikedir, Müslüman yapamaz zaten. Nasıl bir tehlikedir? Kardeşlerim, bizim Kurban Bayramı gelince öyle bir fırtına koparılır ki, öyle bir efendim sansasyonel durum ortaya konulur ki, ne derler? Yazık değil mi hayvanlara? Milyonlarca hayvan kesiliyor. Öyle bir propagandayla Müslümanların bile midesini ve aklını bulandırırlar ki Müslümanlar da acımaya başlar. Sanki doğruymuş gibi. Halbuki Kurban Bayramı'nda topyekün kesilen kurbanla beraber dünya et proteininde hiçbir azalma olmaz, çoğalma da olmaz. Niçin? Çünkü Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanla beraber herkes bir et tedariği içindedir ve bir sosyal paylaşımla beraber bütün insanlığa sunulur kurban etleri. Yoksulların da sofrasına et gibi kıymetli bir proteinin gitmesi temin edilir. Ve ayrıca kasaplar en az bir ay, 2 ay kurban kesmez, et kesmezler. Dikkat ederseniz kurbanla beraber dünya hayvansal sayının azalmadığını görürüz. Müminlerin kurban kesme olayındaki bu hezeyanı yaşayan art niyetli insanlar Noel adı altında, Noel yortusu adı altında milyonlarca çam ağacını ormanda yerlerinden koparır getirirler evlerine. Bir daha onların geri dönüşü mümkün değildir. Yani her kurban bayramında milyonlarca hayvan kesimi yapılır. Yoksul ailelerin sofrası et proteiniyle donatılır. Sosyal aktivite olarak bir paylaşım ortaya konulur. Bütün gayrimüslim ve şarkiyetçi müsteşrikler bunu bir hezeyanla anlatarak Müslümanları ayıplarlar. Halbuki hiçbir hayvan fazladan kesilmez. Çünkü yıllık et proteinine baktığımızda o kesim döngüsünde bir azalma, çoğalma yoktur. Ancak kardeşlerim, aynı insanlar da dahil olmak üzere milyarlarca Hristiyan, milyarlarca küçük körpe hayat dolu çam ağacını yerinden koparır, evin köşesine dikerler. Sokaklara dikerler, onların Noel yortusu adı altında süslerler ve bu çam ağaçları artık kurur, hiçbir yere ekilmez, dikilmez. Sonra ikinci bir aldatış nedir? Efendim, Noel Baba'nın getirdiği hediyelerdir. Yani Hristiyanlık aleminde bir aldatış vardır, aldanış vardır. Büyükler çocukları aldatırlar.
Kendilerinin o çam ağaçlarına astıkları hediyeleri sabahleyin çocuklarını kaldırırlar. Gel bakalım Noel Baba sana ne getirmiş. Çocuğun da aklı kesmez. Sanki Noel Baba getirmiş gibi o çam ağacının başına gider, hediyesini açar, teşekkür ederim Noel Baba derler. Halbuki bakınız, Hristiyan toplum Noel yortusunu canlı tutmak için çocuklarını bile aldatmayı göze alıyorlar. Ancak kardeşlerim, elbette ki sosyal yapılanmada ve iktisadi bakımından üstün, yüksek olan devletlerin kültürel rüzgarları zayıf devletlere doğru bir eser. Zayıf devletler de bunu benimsemekte çok zorluk çekmezler. Onun için bağırıp çağırmaya gerek yok kardeşlerim. Biz ümit ediyoruz ki ülkemiz ve İslam ülkeleri güçlü olsun da Hristiyan ülkeler Müslümanların yaptıkları güzel şeyleri taklit etsinler. El Fatiha.